Değil mi? Hepimiz o ilk Adem'den devamlı türetilen bir e, varlık gibiyiz biz. Ama sadece tek bir insan İsa Mesih, o ona ait değil. Bunun için o geldi, günahsız biri olarak dünyaya geldi. Günahsız olarak. Bunun için o tamamen bütün günahkar olan bizim bütün günah bu bizim günah bedeli var, ücret var. Hiç kimse ödeyemeyiz. Sadece o öderdi. Ödemek istedi ve ödedi. Çarmıha gerilip ödedi. Ve bu bizim için kurtuluş oluyor. Bizim için. Aynen böyle oldu. Yani böyle bir o gerçekten bizim her her birimiz tek tek kurtulmak için o İsa'ya inanmak, iman etmek gerekirken, gerekirken burada İsa ne dedi? Sadece sen sanki, İsa değil pardon, Paulus ne dedi? Sen bana iman et, ah pardon. Paulus ne dedi? Sen İsa'ya iman et. Kendi ailen, senin ailen kurtulacak diyor gibi geliyor bize, değil mi? Ama size diyorum, tekrarlıyorum, Paulus için İsa nedir, kimdir ve Paulus için kurtuluş, kurtuluşu nedir? Buna dikkat edersek her şeyi çözebiliriz diyorum size. Paulus için İsa her şeydi.
Amin.
İsa ne derse Paulus yapar. İsa kendisi de kalıyordu. İsa gerçekten onun Rabbiydi. Sözde Rabbi değil, gerçek Rabbiydi. Bunun için zindanda atıldı ve sevinç içinde. Size dedim ya, devamlı size diyorum. İsa sende kaldığı sürece sen ne kadar huzursuz gibi ortamda oluyorsun, sen yine sevinç içinde. Sen huzurunda durabilirsin, esenlikte kalabilirsin diyoruz, değil mi? İsa bizde kaldığı sürece biz de iyi, Paulus gibi olabiliriz. Ve onun için, onun için mü, müjde yaymak, Paulus'un müjde yaymak kendi hayatıydı. Özel iş değil, özel iş değildi. Normal hayatıydı, normal hayatı. Vakit buldukça yapıyor. Her zaman yapıyor. O üç kereden fazla taşlandı. Ya kendi söyledi değil mi? Kendi söyledi. Ya gerçekten tehlikeli içinde e, öldürülecekti, öldürmek istediler. Devamlı olay oldu ama bir türlü vazgeçmiyor. Neden? O da bizim gibi insandı. Normal insan. İnsandı. O biz, bizim gibi böyle devamlı yapamaz. Bizim gibi yapamaz. Ve onun içindeki İsa kimse durduramaz. Değil mi İsa'yı? Kimse durduramaz. İsa devamlı onda kaldığı için onu durduramazdı insanlar. Paulus durduramazdı. Devamlı. Ve Biz görüyoruz ki onda her zaman Pavlus'un içinde her zaman İsa kalıyordu. Size diyorum, kalıyordu. Ve o diyor, yani sen benim gibi normal imanlı olacaksın diyor. Pavlus, o zindancı İsa'ya iman et. Ben de sadece İsa'ya iman ettim, bu kadar. Başka şey yapamadım diyor Pavlus. Ve sen benim gibi olacaksın. Ondan sonra evet, senin ev halkın var ya, onlar olmadan sen dünyaya gelmedin. Çocukların seninle çok yakın ve gerçekten birbirine çok bağlısınız. Ve yani sen asla asla onların cehenneme gitmelerini istemiyorsun. İstemiyorsun. Sen müjdeleyebilirsin. Onları kabul etmeyebilir. Ya Müslüman olabilir. Ya da başka şey olabilir. Kabul etmez kolay kolay. Tabii ki bize göre. Ama Pavlus sen olsaydı, Pavlus senin yerinde olsaydı, Pavlus devamlı ne yapacaktı? Vazgeçmez. İsa Mesih vazgeçmiyor. Vazgeçmez. Devamlı senin ev halkın için dua edecekti. Dua edecekti. Devamlı. Dua ede ede yani senin İsa'ya iman ettiğin gibi onlar da zamanla İsa'ya yumuşat, yumuşat, yumuşatılıyor yürekleri. Yumuşatılıyor ve zamanla biz bilmiyoruz. Rabbin işleri. Biz sadece dua ediyoruz. Devamlı dua ediyoruz. Hiçbir şekilde vazgeçmeden dua ediyoruz, dua ediyoruz, dua ediyoruz. Burada aranızda yani kendi ev halkınız, kendi aileniz, ya, yani siz bilmiyor musunuz? Gerçekten Tanrı İsa'ya iman etmeyenleri cehenneme atmak istemiyor. Ama dediğim gibi yani Tanrı İsa'ya iman et, etmedileri için cehenneme at, atılmadan gerçekten sen İsa'ya iman ederek tamamen kurtulmadığın için onları atmak zorunda. Maalesef. Tanrı istemiyor. İstemiyor. Siz bilginiz var değil mi? Günahtan dolayı cehenneme gitmiyorlar. Kendi işlediği günahtan dolayı cehenneme gitmiyorlar. Tanrı kurtarıcı gönderdi. Kurtarıcı, senin kurtarıcına iman etmediğin için sen kendi cehenneme hak ediyorsun değil mi? Senin günahtan dolayı değil, işlediğin günahtan dolayı değil, değil mi? Biz bunu biliyoruz. Bilgiliyiz buna, değil mi? O zaman kısaca, yani yanlış anlayanların düşündüğü gibi değil, değil de kısaca İsa'ya iman etmeyenler maalesef cehenneme gidecek. Kendinize sorun. Senin annen, senin çocuğun, senin kardeşlerin cehenneme gitmeleri istiyor musunuz?
Onları seviyorsunuz değil mi? Onlar olmadan dünyada değilsiniz. Onlar olmadan dünya, dünyada değilsiniz. Ben de kendi şeylerden devam ediyordum. Ben de doksan yıllarında dışarıda hep çalışıyordum. Ya insanlara müjdeliyordum, şey ediyordum. Bir gün aklıma bir şey geldi. Evimdeki babam imanlı. Ama gerçekten sözde imanlıydı. Sözde imanlıydı. Gerçekten. Babam. Çok yaşlı benim. Hala yaşıyor benim babam. Çok yaşlı. seksen, otuz üç yıl doğumlu. bin dokuz yüz otuz üç.
seksen sekiz yaşında. seksen altı yaş.
seksen biraz var değil mi?
seksen altı.
Benden daha büyük değil mi en azından? <laughs> Değil mi? Babam benden daha büyük ama çok komik bir şey söyleyeceğim. Ama boyu benden kısa. Tamam mı? Ya seksen yıl devamlı şey bende ya. Ben onda da uzun, uzun. Neyse. Kimse pek e, böyle yani soğuk hissediyorsunuz galiba. Soğuk. Ha? Devam edeyim. Bakın şimdi ben o günlerde diyordum. Babam değişmez. Çünkü o gün doksan yıllarında babam o güne dek yaklaşık yirmi, yirmi senelik imanlıydı. Ama bir türlü değişmiyor. İçki kullanıyor. Ya Kore, Korelileri çok seviyor. <laughs> Anladınız mı? İçki çok seviyor.
Aa.
Ha. Gerçekten. Öyle. Ondan sonra sigara. Sigara.
Sigara içiyor.
Tabii. Tabii. Hala. Yani ya İncil'de sigara içme şey, pek şey yok da sigara gerçekten ruhsal hayatımız için çok zararlı. Size diyorum. Yani sizin sağlığınız için çok zararlı diyorlar ya doktorlar değil mi? Yani bunu kenara bırak. Ruhsal hayatı için çok zararlı gerçekten. Ruhsal hayatı için. Size bahsettiğim de kötülüğü çok seviyor bunu. Kötülüğü. İnsanların içindeki kötülüğü var ya çok seviyor. Anladınız mı?
Ne sigaranı?
Evet. Sigara içiliyor ve unutkan oluyor ya, unutkan. Sen gerçekten mesela Tanrı'nın içimizde yaptığı sistemlerden vicdan sistem var, vicdan. Vicdan sistemde biz günah işliyoruz. O zaman bir türlü suçlu, hisse, suçlu hissederek yani tövbe etmek istiyoruz ya genelde. Ama size diyorum bu ruhsal olay her şey. Sigara içiyorsun, unutuyorsun ya. Ha, boş ver. Ya, ya, ya ona ona gidip ya ona biraz biraz ben kötü yaptım. Bunun için ona gidip ben e, o, o, o adama gidip e, beni affeder misin? Yani özür dilerim diyecektim. Boş ver ya, o olsun ya, boş ver gibi. Mesela anladınız mı? Sigara böyle yani çok basit bir örnek size verdim de daha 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 detaylı şeyler var. Neyse.
Bakın şimdi gerçekten, gerçekten biz hiç kimse, hiç kimse yani kendi e, ailemiz cehenneme gitmelerini istemiyoruz. Ya ben de istemiyorum. Tabii ki babam imanlıydı, şanslıydım. Ama o kadar devam edecek gibi görüyordum. Değişmez diyerek. Babam yani her yani her hafta her hafta kiliseye gidiyordu babam. Vaaz başlıyor, uyuklamaya başlıyor. Vaaz başlıyor, o uyuklamaya başlıyor. Annem de, yaşlı annem de onun yanında uyandırmaya çalışıyor. Ne yapıyorsun? Babam diyor. Neden? Ben uyumuyorum. Babam. Ama annem uyuyorsun, uyuyorsun. Öyle. Kavga oluyor, kavga oluyordu. Ben de hep dışarıdan diğer insanlara uğraşıyordum. Ama en son, en son aklıma aha olmaz, böyle olmaz dedim kendime. Babama uğraşmaya başladım. Dua ede ede. O günlerde ben öğrenciydim. Yani babam için ben şöyle karar verdim. Onlar çok erken kalkıyorlar ya. Çok erken kalkıyorlar. Yani şafak mesela dörtte beşte kalkıyorlar bunlar. Bunlar. <laughs> Bunun için ben de okula gitmeden önce mesela hatırlıyorum, şimdi hatırlıyorum. Saat altıda beraber ailece dua toplantı yapalım dedim. Onlar evet evet dediler. Ben de evet beraber yapalım. Devamlı babam için vaaz veriyordum. Babam için. En azından kutsallığı alsın diye. Yani kutsallığı alacak, alsın diye. Ve bir ay oldu, bir ay. Devamlı bir ay. Böyle pazar günleri yapmıyoruz. Yapıyoruz hep devamlı. Ve evet artık oldu. Devamlı babam için dua ediyordum. Oldu gibi geliyor artık. Ve bir gün babam beraber, yani yine şafak saatinde beraber dua edelim. Annem de yanımızda dua edelim diye şey ettik. Ya kutsallığı alalım diye. Kutsallığı bana ver. Babana, yani Göksel Baba'da bahsettim. Babana dua et. E, verecek kutsallığı sana baba diyordum. Dua etmeye başladı babam da. Dua ediyor ama ben o konuda biraz o günde e, tecrübeli biriydim. Ya ya ne kadar istiyor yani baba e, yani gerçekten gerçek dua duadan ziyade yani biz bir türlü utanarak, yani benden utanan şey yok. Kendi karısından utanan şey yok. Ama insan utanıyor. Değil mi? Bu olur değil mi? Bazen böyle oluyor. Utanarak pek e, dua et, etmek istemeyen gibi biri gibi ama dua ediyordu. Böyle iş olmaz diyordum kendim. Evet, dua on dakika yirmi dakika devamlı dua ediyor, dua ediyor. Bir şey olmadı. Ben de o gün evet tamam bitti diyerek Okula gittim ve ama okulda gün boyunca yani boş vakit olduğu sürece dua ediyordum. Yani babam yüreği açılsın. Babam gerçekten ciddi ciddi dua etsin. Rab senin önünde diz çöksün. Gerçekten. Fiziksel anlamda değil diz çökmek. Gerçekten Rab senin önünde diz çöksün diyordum. Ertesi gün yine şafak saatinde onunla beraber üçümüz, annemle üçümüz beraber dua ediyoruz. Ya gerçekten değiştiğini görüyoruz. Görüyorum değiştiğini. Ciddi dua ediyorum. Ciddi dua edince oluyor, işi oluyor. Babam da evet o gün bugündür kutsallığı aldı. Bugünlerde yani ben Türkiye'ye geldiğimde yine de yani e, bilinmeyen diye dua ediyor, kutsallığı şey oluyor ama fazla değişmemiş gibi devam ediyor. Yine biraz değişti. Ama bugünlerde daha iyi haber duyuyorum. Yani çok yaşlandığı için dışarıda pek işi yok. Onun yapacak işleri pek yok. Yani günde mesela duyuyorum bir saat iki saat dua ediyormuş babam. Yani yine değişti. Yine değil mi? Yani ya tabii ki o Müslüman değildi. Sizin aileniz gibi, sizin çevredeki insanlar gibi Müslüman değildi. Yani Koreliydi. Babam Koreliydi. Ama yine de yani benim e, alacağım e, örnek e, bende olduğu için sadece Koreli örnek verdim size. Yani onun için ben diyordum ya değişmez. Babama diyordum kendim yüreğimde değişmez. Babam değişmez diyordum. Ama ben diyorum ya imanlı, kurtuldu. Ce- cennette gidecek. Ama böyle olmaz diyor. İncil'e göre sözde imanlı. Evet. İsa'yı gerçekten kendi Rab olarak kabul ediyorsun. Sen kurtuldun. Ama İncil'e göre sen çok tehlikeli. Sen çok tehlikelisin. Ne demek istiyorum? Cennette İsa ile devamlı yakında onunla birlikte olacaksın. Uzakta olanlar da olacak. Uzakta. Bu dünyada aynen aynı yaşam yaşıyoruz. Bu dünyada bazıları imanlı olup da İsa ile uzak. Onun mesafesi, İsa ile mesafesi uzak olanlar oluyor. Yakın olanlar oluyor. Değil mi? Biliyoruz değil mi? Anlıyoruz değil mi? Senin yüreğinde İsa ne kadar yakında oluyor. Ara sıra onu hatırlıyor musun? Ya da hep onunla birlikte oluyorsun. Baştan beri size diyorum. Paulus nasıl biriydi? Hep İsa ile birlikteydi. Her zaman. O diyor bize. O diyor. Ya bizim anlayışımızla anlaşmayın. Ya biri iman ediyor, onun aile otomatik iman edecek. Öyle değil.
İsa ile sen her zaman birlikte oluyorsun. Sen bir türlü senin aileni asla asla vazgeçmezsin. Çünkü onların cehenneme gitmelerini senin isteği değil. Asla senin isteğin değil. Onlar için vazgeçme. Hep dua ediyorsun. Dua ediyorsun. En son kim kazanır? Sen kazanıyorsun. Şeytan yeniliyor.
Amin.
Sen devamlı baş başa şeytana ha, gir, girmeye çalışıyorsun. Sen yenilmiyorsun. Sen dünyadaki şeylere bakıyorsun. Bunun için şeytan her zaman sana gelip hırsızlık yapıyor. Sen şeytana baş başa devamlı onu vurmaya çalışıyorsun. Yapıyorsun. O zaman sen yeneceksin şeytanı. En son sen kazanacaksın. Senin baban, senin annen, senin çocukların için, senin kardeşlerin için vazgeçme devam et. Duayı devam et. Vazgeçme. Ya değişmeyecek diyen olumsuz düşünce geliyor. Reddet. İsa'nın adıyla reddet. Değişmez. Ama Paulus diyor ki sen ve senin ev halkın kurtulacak diyor. Paulus gibi, Paulus gibi olursa olur her şey, değil mi? En azından kurtulsun ya onlar, değil mi? En azından sizin gibi daha İsa'yı sevmeyebilirler. Sizin gibi. Ama en azından kurtulsunlar. İsa'yı Rab olarak kabul etsinler. Sözde imanlı olabilir. Kurtulsunlar. Bunun için biz dua ederek vazgeçemiyoruz. Dua ederek. Onlar için dua ediyoruz. Değişmeyecek gibi. Ya değişmeyecek. O ne, ne olacak? Cehenneme gidecek. Ya bu gerçek. Gerçek. Vakit mi yok? Vaktimiz yok. Eşim var ya. Benim eşim yine Koreli o da. O da Koreli. Eşimin, şimdi hatırlıyorum. Eşimin yani annesi. Kaynanam. O var ya. Biz evlenmeden önce o öldü. E, eşimden ben hikayesini duydum. E, eşim iman ediyor Rab'be, Rab İsa'ya. Ondan sonra ya çok sevinç içinde ve, ve bir gün annesinin, kendi annesinin kötü olaylar olduğunu, hasta mıydı neydi tam ben de hatırlamıyorum da şey oldu. Ona müjdelemeye gitmiş. Yani devam etti, devam etti. En son iman etmedi. Ne oldu?
Ne oldu? Kurtulmadı maalesef. Değil mi? Kurtulmadı. Uğraşıyor uğraşıyor kurtulmadı. En son. Maalesef. Bu gerçek. Bu gerçek. Ya biz yine çok şanslıyız. Değil mi? Biz iman ettik.
Amin. Haleluya.
Ailemizi kurtarmak için biz dua edebiliriz. Şimdi de size bunun için diyorum. Bunun için hatta daha ben gerçekten ağır söz söyleyebilirim size. Ailenize ve çevrenizdeki insanlara müjdelemeyin. Bu ne demek? Dua etmeden müjdelemeyin diyorum ben size.
Amin.
Ya gidip dua müjdeliyorsun. Onlar kabul etmez. Ya bu ne demek ya?
Kesinlikle.
Sen şey oldun ya.
Evet, evet, evet. Evet, evet, evet.
Dini değiştirdin mesela.
Doğru. Doğru, doğru.
Diyerek sana saldıracak değil mi?
Doğru.
Bunun için dua edin. Onlar için gerçekten dua edin. Gerçekten. Gerçekten. Rab İsa bile yeryüzündeyken dua ile her şey yapıyordu. Dua edin. Her şey yapıyordu. İnsanlar kendisini yakalamaya geldiler. Şey, bahçesinde değil mi? Getsemane bahçesindeyken geldiler. Ya Paulus, pardon, Petrus kılıcını çıkarıp onları saldırmaya çalıştı. İsa ne dedi? Bırak! Kılıcını bırak! Ben şimdi dua edip, dua ederek baba, babadan on iki tümenden daha fazla melekleri bana göndermez mi? Bu ayet çok önemli. Evet, önemli olduğu için ben size okuyacağım. Hatta yirmi altıncı bölümde çok önemli. yirmi altıncı bölüm kırk yedi, kırk birinci ayet. kırk birinci ayet. Ben e, İsa aa, yok yok. Uyanık durup dua edin ki ayıltılmayasınız. Ruh istekli değil ama beden güçsüzdür. Aa, pardon. elli üçüncü ayet devam edeceğim. elli üçüncü ayet. elli üçüncü ayette ne diyor? elli ikiden söyleyeceğim, e, okuyacağım. O zaman İsa ona, Petrus'a kılıcını yerine koy dedi. Kılıç çekenlerin hepsi kılıçla ölecek. elli üçüncü ayet. Yoksa babamdan yardım isteyemez miyim sanıyorsun? İstesem hemen şu an bana on iki tümenden fazla melek gönderir.
Burada istesem ne demek? Dua demek oluyor, dua. Tanrı'dan istiyoruz. Bu dua oluyor değil mi? Dua. Dua nedir? Babam, babamızdan istiyoruz değil mi? Bu dua oluyor, dua. Dua ile o ya ben güçlüyüm, bende gücüm var, ben Tanrı'nın oğluyum demiyor. Babadan, babamdan istersem melek gönderiyor bana dedi. İsa da yeryüzündeyken bu şekilde çalıştı. Biz de evet sizin önünüzde, evet diğer yerde geçen birkaç hafta önce size paylaştım. Mesela sizin önünüzde dağ gibi bir şey gözüküyor şimdi şu anda. Dağ, dağ. Onun değişmesi dağ gibi gözüküyor.
Evet.
Dağ, İsa ne dedi? Tanrı'nın imanıyla dedi bize. Tanrı'nın imanıyla. Tanrı'nın imanına sahip ol dedi bize değil mi? Tanrı'nın imanına sahip olup o dağ denize atıldı bize dedi değil mi? O zaman sizin şüphelenmeyip inan olacağını devamlı inanıyorsun. Gerçeğin yaşayacak dedi. Değil mi?
Amin.
Markos on birinci bölüm yirmi dördüncü ayette. Bu gerçek. Sizin önünüzde o kişi, yani abi senin Ronaldo, Ronaldinho, onların değişmesi imkansız geliyor mu? Söyle abi, senin çocukların imkansız mı?
Gel. Gel.
He? Tabii senin için zor, imkansız.
Ama da.
Ama gerçekten bunun için senin için senin önünde dağ duruyor da. Dağ duruyor da sen Paulus gibi gerçekten her zaman senin içinde İsa duruyor, o zaman sen senin için aa, imkansız. Ama İsa ne diyecek? Yok yok yok. Ben yapacağım diyor. Ben çalışacağım diyor.
Amin.
Ben yapacağım diyor. Onlara dokunacağım diyor.
Amin.
İsa diyor. İsa sende kaldığı süre vazgeçmezsin. Devamlı onlar için dua ediyorsun. Aa baba onlara dokun, onlara dokun, onlara onlara etkile, onlara dokun. Ve devamlı gece gündüz, gece gündüz. Biz dua ediyoruz. Dua ediyoruz. Gece gündüz dokunuyor. Anladınız mı? Bunun için size bugün gerçekten ben vaaz verdim değil mi size? Ama ama gerçekten beni kullanarak sizin babanız, benim babam, İsa'nın babası size söylemiş oldu.
Senin aile için dua et ve onların kurtuluşu için devamlı vazgeçmeden dua et. Onları sen iman ettiğin için onlar da kurtulacak. Yani bizim yüreğimiz var ya. Nedense biz insanız. Bunun için sokaktaki diğer benim babamdan daha yakışıklı olan bir ihtiyara o kadar sempatik olmuyoruz değil mi? Değil mi? Sempatik o kadar olmuyoruz. Senin yani senin yani bizim çocuklarımız var ya, dünyada en yakışıklı değil, en iyi çocuk değil, en yetenekli biri değil, değil mi? Ama nedense televizyonda olan o Peter var ya, ya da o Beylul, onlardan benim yani Okarina'ya daha çok benim sempatim var değil mi? Okarina değil mi? Bunun için yani Beylul için pek, pek dua etmiyorum. Ama Okarina için devamlı dua ediyorum. Okarina, Orkun, Okarina, Okarina. Devamlı dua ediyorum değil mi? Ben benim oğlum olsa değil mi? Aynen böyle. Bunun için dua edenlerin aracılığıyla Tanrı onlara dokunuyor, çalışıyor. Beylül yakışıklı. Ama maalesef onun ailesinden imanlı olup olmadığını bilmiyorum da. Ailesi gerçek imanlı olsa onun için daha devamlı dua etmeye başlayacak. Bunun için sizin aileniz çok şanslı diyorum size. Siz gerçekten sözde imanlı değil, gerçek imanlı olacaksınız. Paulus gibi olacaksınız. Siz de asla asla vazgeçmeden ben iman ettim, ailem de iman edecek, ailem de kurtulacaklar.
Amin. Amen. Amin.
Ben vazgeçmiyorum. Onlar değişmez gibi geliyor. Ama bunu yine reddediyorum.
Amen.
Çünkü İsa bende duruyor. Onlar cehenneme gitmesinler. En azından benim gibi İsa'yı seven biri olmasa da en azından kurtulsunlar.
Amin. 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 Hallelujah. Amen.
Biz dua ediyoruz.
Amin.
Bazıları var ya, bazıları var ya. Kendi dua gücüyle yani imansa o iman etmeden ölmesin diye dua ediyor. Gerçekleşiyor. Gördün mü?
Amin.
Gördüm. Hasta olan kendi yaşlı nenesi için dua ediyor. İman etmeden ölmesin. O çok ağır hastalık içinde ölmüyor nedense. Hala iman etmedi. Anladınız mı? Ölmüyor. Ölemez. Duayla tutuyor ya. Ölemez.
Hallelujah.
Ondan sonra en son bu nenesi iman ediyor. Ondan sonra rahat rahat ölüyor. Anladınız mı?
Böyle onlar var gerçekten. Size diyorum.
Haleluya.
Bugünden itibaren gerçekten İsa gel İsa ile buluşan hepiniz İsa'ya dua edeceksiniz.
Amin. Haleluya.
Kendi aileniz sizin elinizde duruyor.
Amin.
Siz onlar için dua edeceksiniz.
Amin.
Rab gerçekten sizin ailenize dokunacak. Dokunacak. Devamlı vazgeçmeyin. İsa sizle kalsın. Teşekkür ediyorum. Beraber dua edelim.
Amin.
Beraber.